Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanal yedinin sevilen dizisi olan Esaret dizisinin yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Esaret dizisinin yeni bölüm kamera arkasından oyuncularından şahane fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki Esaret videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler. Unutmadan şunu da söyleyelim ki kanalımıza destek için abone olup videomuzu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.